Psikologların, psikolojik danışmanların, çocuk gelişimcilerin, pedagogların çok iyi bildiği bir test var. Marshmallow testi. Yani Türkçeleştirirsek lokum testi diyebiliriz arkadaşlar. Amerika'nın Stanford Üniversitesi'nde bin dokuz yüz altmış yılında bir grup araştırmacı tarafından bir test gerçekleştirilir. Teste çocuklar alınır ki yaşları dört ile altı arasında değişmektedir. Araştırmacı bir tane çocukla bir odaya girer, çocuğun önüne bir tane lokum konulur ve çocuğa seçenek sunulur. Çocuğa denilir ki önünde lokum var bir tane. İstersen bunu hemen yiyebilirsin. Fakat ben dışarı çıkacağım, on beş dakika sonra geleceğim. Sabır gösterir, öndeki lokumu yemezsen sana bir tane daha lokum vereceğim. Dolayısıyla iki lokumun olacak. Araştırmacı bunu dedikten sonra dışarı çıkar ve deney, gözlem başlamış olur. Çocukların önemli bir kısmı araştırmacı çıktıktan kısa bir süre sonra önündeki lokumu yer, sabır gösteremez. Fakat üçte birlik kesim ise araştırmacıyı on beş dakika boyunca sabırla bekler. Aslında onlar da bayağı zorlanır. Lokumu yiyeyim mi yemeyeyim mi diye bayağı bir kararsızlık yaşar ama en nihayetinde araştırmacıyı bekler ve araştırmacı geldikten sonra bir lokum daha verir, iki lokumlar olur ve mideye afiyetle indirirler. Aslında buraya kadar araştırmayı ilginç kılan herhangi bir şey yok. Yani çocuklardan beklenen davranışlar sergilenmiş olur. Deneyle bu ortaya konulmuş olur. Deneyi, testi ilginç kılan ise şu. Bu çocuklar on beş yıl sonra, e, tekrar bir teste alınır. Bu sefer akademik bir teste, S A T sınavına alınır. Sonuçlara bakılır. Sonuçlar oldukça çarpıcı. on beş dakika boyunca sabır gösterip iki tane lokum elde eden kesim S A T sınavında diğer çocuklara oranla iki yüz otuz puan daha fazla alarak akademik başarısı daha yüksek çıkar. Sadece akademik anlamda mı başarılılar? Hayır. Sosyal ilişkileri de oldukça kuvvetli. Kişiler arası iletişim becerileri ve uyum becerileri de diğer üçte ikilik kesime göre, yani sabır gösteremeyen kesime göre oldukça iyi çıkar. Diğer taraftan zararlı alışkanlıkları elde etmeleri sayıları da oranları da yine bu üçte birlik kesimin daha düşük çıkar. Gelelim sizlere, bizlere. Günümüze baktığımız zaman arkadaşlar önümüze lokumlar konuluyor. Özellikle sınava hazırlanan son sınıf öğrencilerine buradan seslenmek istiyorum. Önünüze bir tane lokum konuluyor ve siz de bu sahte lokumlardan alıyorsunuz. Nedir o? Sosyal medya olabilir. Yine oyunlar olabilir. Max Payne, P U B G, Valorant, liste uzar gider. Bunlar geçici olarak sizleri rahatlatır, ağzınızı tatlandırır. Fakat dokuz ay sonra araştırmacının size getireceği lokum tam da ağzınıza layık olan bir lokum. Eğer dokuz ay boyunca sabreder, dişinizi sıkarsanız, o size sunulan tek lokumu reddederseniz ulaşacağınız lokum sizi anlık değil tüm bir ömür boyu tatmin edecek lokum olabilir.